Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni motovlog videoma hoş geldiniz. Evet, bugün sahile gitmiyoruz. Bugün mahalledeyiz. Kağıthane'deyiz. Bugün sahile gitmeyeceğim. Bugün motorla hız yapmayacağım. Sakin süreceğim dermişim. Motorcuya yol ver. Sakin sürüşümüz böyle. Benim en sakin sürüşüm bu. Neyse, her neyse. Bugün değişik bir video yapacağım. Daha doğrusu ilk defa zaten çekiyorum. Dördüncü video. Motor piyasası hakkında size biraz bilgi vereceğim. Şu an motor alınır mı, alınmaz mı? Ya da hangi motora ne kadar verilir? Şimdi öncelikle arkadaşlar, şu an motor alınmaz. Evet, piyasa şu an çok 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 yüksek. Sağ taraftan gidelim. Yavaş. Ee, nerede kalmıştım? Piyasa şu an çok aşırı yüksek. Sebebi sıfır araba gelmiyor. Sıfır araba gelmiyor şu an ülkemize virüsten dolayı. Araba gelmiyor, motorlar da aynı. Motor da gelemiyor. Her neyse, böyle şeylerle videoyu böyle geçmeyelim. Gelelim ne kadar paraya ne kadar motor alınır. Şu anki piyasaya göre on beş milyardan aşağı yani motor bulamazsınız. Anca böyle yüz yirmi beş falan ararsanız bulursunuz. Şu anki piyasaya göre yok. Ben motoru on yedi milyara aldım. on altı binde motor. Ben biraz uygunu aldım.
Ee, ben bunu almadan önce R yirmi beş bakıyordum yirmiye kadar. Sonra bulamayınca bunu almak zorunda kaldım. Çıksana kedi koçum. Aa, şeyin semtin ağası gibi yürüyor. Her neyse arkadaşlar. Diyeceğim o ki şu an motor alınmaz. Böyle şeye Ö T V, M Ö T V indirimi gelecek diyorlar. O da gelir mi gelmez mi bilmiyorum da. Şu anki piyasaya göre motor alınmaz. Nereye gidiyorum ben? Sanki kamyon döndürüyorum. Burası ters yön. Ben niye buraya girdim? Bilmiyorum. Burada bize biri vurur. Burada. Soldan bir yerden yukarıya çıkalım. Her neyse arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Ee, on ile on beş arası bir paranız varsa, illa da bu piyasada alacağım diyorsanız, ben beklemem, yaza motorla girmek istiyorum diyorsanız, Pulsar var on ile on beş arasına. Çok Honda'da var, Honda C B R yok değil, var. Ama hep kazalı, hasar kayıtlı. Hasar kayıtlı şimdi şöyle. Ağır hasar kayıtlıysa alınmaz. E biliyorsunuz Honda'nın parçaları zaten pahalı. Yani ufak düşseniz Allah korusun. Bir granaj değiştirsen kaç para para. O, olmadı biri size vursa Allah korusun. Hafif bir düşmeyle yani tutanak tuttuğunuz zaman işçiliği olsun, şeyi olsun, parçaları olsun. En küçük kazada bile zaten üç dört milyar para çıkıyor. Eyvallah abicim. Normalde bazıları direkt yola atlıyor. Neyse dediğim gibi yani çok çıkıyor. Öyle çok takmanıza gerek yok. Yani öyle hasar kayıtlı alınmaz. Tabii ben bu Honda için söylüyorum. Yamaha için de aynı geçerli ama şimdi gidip bir beş milyarlık motorda varsa altı yedi milyar hasar kaydı zaten alınmaz. Kilometresi yüksek motor alınmaz. elli bine gelmiş, altmış bine gelmiş. E abi diyor, abi Pulsar. E Pulsar olsun, Honda olsun. Sonuçta motoru yani gider, motor gitmez değil. E alıp süreceğim, kuryeci, kuryecidir genelde onlar öyle. İşler kuryeci oluyor. Ya kardeşim bir vlog çektirmedin ya. Oğlum kaç kişisiniz orada?
Neyse arkadaşlar. Oradan giriyoruz, buradan çıkıyoruz. Yine karşımıza Furkan geliyor. Dediğim gibi eğer bütçeniz on milyar, on beş milyarsa yani Pulsar alabilirsiniz. Pulsar güzel motor, kullandım daha önceden de. Tercih ederim yani. O fiyatlara ideal bir motor. Kullanışlı bir motor. Parçası ucuz. Servis her yerde var. Şimdi R yirmi beş ile mesela Honda arasında kalanlar. Ben mesela e, ben ikisinin arasında kaldım yani. Onu mu alsam bunu mu alsam diye. Sonra tabii fiyatlar uçunca R yirmi beşi mecbur bırakmak zorunda kaldım. Yani temiz buluyordum. Şimdi yirmi beş bin T L. Yani o motor etmez, yirmi beş bin T L M T sıfır yedi veriliyordu. O motor etmez yani. yirmi beş bin T L falan. C B R eder mi diyeceksiniz şimdi. C B R C B R de etmez. Ben C B R eder diye bir şey demiyorum ama yani on, on altıya on yediye ideal bir motor yani, alınır. Kullanışlı, yormuyor. Biliyorsunuz geçenki videoda Şile'ye gittik. Yani hiç yorulmadı. Yakıtta da çok iyi. on beş kuruş falan yakıyor. Bana da yol ver. Eyvallah. on beş kuruş falan yakıyor zorlamadığınız zaman motoru. Tabii hızlı giderseniz fazla yakar. Caddeye çıkmayacağım dedim. Yine geldim dolaştım, caddeye çıktım. Yavaş. Neyse ileriden caddeden bir dönelim. Çarpma bize dayı. Öyle niye ters ters baktın ya? Sinyal mutlaka kullanın.
Ben yavaş süremiyorum ya. Ben motoru yavaş süremiyorum. Her seferinde basmayacağım basmayacağım diyorum. Basmadım halim bu yani. <laughs> Aksiyonu seviyorum. Neyse buradan dönelim. Hava yine her zamanki gibi rüzgarlı. Burada polis amcalar var. Şans. Normalde şanssızımdır ama yeşil yandı biraz. Hadi Mikra, hadi Mikra. Geçenki videoda, Şile'ye gittiğimiz videoda köprüde bastıktan sonra bir gülmüşüm. Videoyu bir izledim. Ben dedim bu ben miyim? Bu nasıl ses? Artık o rüzgardan mı çıktı? Benden, benden çıktığına ben hala inanamıyorum. Öyle bir ses mi olur ya? Güldüm mü? Korona nerede korona? Korona yok. Bizim burada korona yok. Her yer açıldı. Yolun ortasında yolcu indiriyorlar yani. Her taraf boş. Biz de geçemeyiz. Şimdi şunu kornaya bassam o da sağ tarafa geçmez. Neyse teyzeymiş. Kornaya basmayalım. Bunlar ne? Aman aman aman. Böyle bir motor yok yani.
R yirmi beş ile en son ne diyordum ben ya? R yirmi beş ile Honda'ya kıyaslıyorduk. Honda tabii ki de fiyat konusundan biraz daha uygun olduğu için Honda daha iyi yani tercih ediliyor. Ama R yirmi beş performans olsun, ne bileyim yani şekil olsun daha iyi. Daha güzel motor. Ama benim tercihim Honda. Şimdi ya sende Honda var tabii Honda dersin. Ben R yirmi beşte kullandım. R yirmi beş biraz fazla yakıyor. Bastığın zaman, ya bunu basmadığın zaman daha doğrusu pardon, basmadığın zaman bile yakıyor. Ya bunda normal kullandığın zaman yakmıyor. O tabii çift silindir. Onun da biraz farkı var. Ama onun gücü de ayrı yani. Ne yapıyorsun ya? Şöyle insanlara uyuz olurum. Dibimden geçiyor. Bir kornaya bas, bir şey yap, sağa geçeyim geç. Arkama bir bakıyorum adam dibimde. Geçen Furkan'a da aynısını yaptılar. O biraz böyle şey, hemen kavga ediyor. İşte bu. Kralsın. Sen kralsın. Mercedes. Burada onun bize yol vermesi lazım ama neyse biz yol verelim. Yine dondum ya. Honda neyse arkadaşlar. Dediğim gibi yani Honda daha iyi. Bir de söylemişken bakımını sorayım. Belki bakımını merak eden arkadaşlar vardır. Bakımı ne kadar falan diye. Ben üç yüz liraya falan her şeyini yaptım işte. Bu köpekler çok saldırgan ya. Beni çok kovaladılar. Video çektim anlıyor şerefsizler, kovalamıyor. Video çekmesem kovalar. üç yüz liraya falan beş bin, üç binde bir zaten bakım yapılıyor. üç bin ile beş bin arası. Tercih edilen üç bin. Onun için çok da fazla bir şey değil. Geriye dönemem. Osman kafanı kırarım senin ha.
Neyse arkadaşlar, videoyu da bu, bugünlük burada bitirelim. Ne tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumda bana yazın. Ben de ona göre videolar çekeyim. Bilgi ise motor hakkında ne bileyim yani ne tarz videolar istiyorsanız bana söyleyin, yorumlara yazın. Ben de ona göre videolara o yönde devam edeyim. Motora aksesuar aldım. Bunu da söyleyeyim. Motora aksesuar aldım. Koruma takozu falan yok motorda. Koruma takozu. Jant şeritlerine böyle Honda yazılı çiz şeyler aldım. Şeylere, farları kırmızı yapacağım o gündüzleri. Arka plakalık. Ben plakalığı sökmedim. Plakalık bende duruyor. Plakalığı da beyaz yapacağım. Buradaki ledi koyacağım. Ee, bir modifiye, ufaktan bir modifiye videosu. Belki daha fazla parçalar alırım. Bilmiyorum şu an. Çekeceğim. O artık bir dahaki videom olur ya da ne zaman çekerim bilmiyorum. Bakım videosu isterseniz bakım videosu yaz, yorumlara yazabilirsiniz. Bakım videosu, ben bakımlarını kendim yaptığım için anlıyorum. Bu videoda bu kadar olsun. Herkese iyi seyirler. beş tur attık burada da ya. Yeter artık, bitir amına koyayım. O zaman size bir kesiciyle bitiriyorum.